Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz.
Bir videoya
İlk önce ben bir arkadaşlar davet için lütfen kanalımıza abone olun. Böyle lütfen hediyemizi alalım.
like atın.
Dur.
Abi senin ödülün tek bir tane var.
Ee, dur günlük hediyemize bakalım. Sonra bunu alalım.
Abi şuna bak. Dur.
Ee, dur.
Burada da var ya senin. Bu.
Doğru. Almayı unutmuşum arkadaşlar.
Gün verdi hatta.
Dur böyle yapayım. Hadi oyun.
Abi savaş topu değil mi?
Evet, ay ya. Knockout.
Tamam.
Dur. Ha buradaki ödüllerimizi alalım. Ee.
Hadi.
Dur, böyle tamam alalım böyle. Ee, böyle. Sonra bu ikisini.
Benim hesabımı da görebiliyorsunuz.
Hadi oynayalım. Arkadaşlar oyundayız.
Senegal'la mı oynuyor?
Hadi ben çok heyecanlıyım. Niye bu kadar heyecanlıyım bilmiyorum. Abone olun ya. Ve like atın. Hiç yorum atmıyorsunuz. Ve like atmıyorsunuz. Ve abone. Ee,
Olun ya, mutlu oluruz.
do. Ee, böyle yaptık.
Arkadaşlar hadi bir yüz, bin abone ulaşırız.
Sonra böyle yaptık. İnşallah. Dur. Ee,
Abi iyi oyna ha. Hep hemen ölüyor.
ilk önce şarjımızı dolduralım.
Abi ben de doldurmuyorum.
Ee, dur tamam.
Ben saldırıyorum. Öldürdüm.
Dur.
Abi öleceğim.
Ee, böyle.
Helal.
İlk turu kazandık, bu iki tur aldı. Bari Brawl Stars oynamayan yoksa Brawl Stars oynasın.
Evet.
Çok güzel bir oyun.
Arkadaş eğer bizim abonesiniz ya. Eğer oynuyorsanız size arkadaş ekleyebiliriz.
Kazandı, kazandı.
Arkadaş eklemek için kodunuzu yazın arkadaşlar. Ben hallederim.
Oo melek geldi.
Ben de melek yok ki.
Doğu asılı.
Oo, oo!
Asılı.
Kostüm mü? Karakter mi değil?
Oo!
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 Lola!
Lola. Çok tatlı.
O kaç karakterin oldu?
Oldu. Bu arada benim çok az karakterim var ama çok oynayacağız. E, bu videoyu beğenmişseniz bundan sonra hep Brawl Stars çekiyor değil mi?
Şu karakterle oynar. Evet şekeriz.
Dur bunu alayım. Ee, dur. yirmi altı ve ay yirmi dört, yirmi üç, yirmi, ay üç, dur açayım, dur dur dur.
Daha iyiymiş. Aç aç. Ben açabilir miyim bazılarını?
Aç, hadi eşi sana.
Peki.
Üç üç yedi he.
Hadi iki tane şambaş, iki tane ben tıklayacağım.
Tamam böyle.
Oh dur dur.
Dur.
Neyse bir karakter çıktı.
Hadi oyun oynuyorum.
Hadi hadi.
Bana yeni karakterimi deneyeyim. Çok tatlı mı? Sonra futbol oynayalım mı?
Ama video şu.
Hayır onu demiyorum.
Savaş topu.
Evet evet.
Şimdi oynayak çık.
Olur dur. Bayı ben yeni karakterimi deneyeyim. Ne kadar güçlü arkadaşlar ya. Yani buna göre böyle.
Güçlü bu arada onun şarı yani ultisi atınca iki tane bundan. Bunu e, bir tane şeyi çıkıyor, sürpriz olsun.
He anladı. Hadi biraz oyunumuza bakalım. Lola nasıl? Oo!
Bir kişi biliyor. Bizim takip bir kişi biliyor takipçimiz şey bir şey değildi.
Bu arada çok gücü var mı? Ee, daha hiçbir şey demiyor ki. Nereden bilsin?
Bak burada göz işareti.
Daha video yayınlanmadı.
Yok. Yayınlandı. Yani ya, yani yayın.
Yayınlandı. Bunu yayınlayacak ama değil mi?
Evet. Yani yarın olmaz.
Bu arada hep böyle videolar çekmekten
O engelle Leli Lovlit.
da da kazanacağım ya.
Abi abi çok kötü yaptı.
Öldüm ya arkadaşlar.
Çok kötü yaptı takım.
Öldüm. Eh tamam.
Leli Lovlit.
Gel boy ben pro'yum pro.
Aynen kanki.
Ee,
Abi bir dahaki Brawl Stars bölümünde V S atalım.
dur. Şarjım dolması lazım dur.
Yardım. Abi bir dahakine V S atalım mı?
Olur biraz bir şey oynayalım ne dersin?
Hayır, hayır bir dahaki Brawl Stars bölümünde.
Bana bu orta videosu istiyorsanız.
Like atıp abone olun.
Bana bu dizi olacak değil mi bu orta dizisi?
Evet olur.
Bu birinci bölümü.
Gol olacak. Helal Şilleli'ye.
Bana bu orta serisi oluşturduk.
Bak burada göz işareti var.
Seri olmasını istiyor musunuz?
Olur ya.
Ay olmayacak.
Helal be.
Olmayacak. Bana seri olmayacak. Değil mi?
Evet de.
Şakasına dedim arkadaşlar, anlayanlar anlamıyor.
Ama Brawl Stars bölümleri gelir.
Ama dizi değil. Bu dizi değil. Şakasına demiştim arkadaşlar yani. Yanlış anlamayın.
Şaka yap.
Bu maç video biter arkadaşlar. Biraz kötü oldu bence.
Ama kusura bakmayın.
Öldüm ya. Ben niye hep ölüyorum?
Sen çünkü notsun. Ben de öldüm.
Yok sensin. Hayır sen yoksun.
Evet arkadaşlar bu son maç, kusura bakmayın kötü olduysa.
Yoksun. Ee, uzun videolar istiyorsanız abone olun, like atın.
Evet bize abone on bir aboneyiz. Hadi on beş aboneye gidelim. Hadi.
on beş abone olursa çok güzel videolar gelecek.
Evet. Daha iyi videolar da gelir.
Ve video yapmaya başladı zaten dün.
Hadi gol. Gol.
Ne gol atamıyorum? dokuz, sekiz, gol!
Gol.
Kazandık ya bir bu kapı olmuyor.
Dur biraz öldüreyim diyeceğim, hadi canım.
Ee, oyunumuza sıkalım.
Abi bir tebrik etmeyi göstereyim mi?
Hayatı
Böyle arkadaşlar.
görmüyorlar.
Benimkini göster.
Böyle tıklıyor şunu, tebrikler diyor. Aa, size tebrik ettiniz. Bakın on bir kişi öldürmüşüm. Ve videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Ama dur. Süper hediyesini unutmayalım.
Hmm. Abone olun, like atın, görüşürüz. Görüşürüz.
Ve kulübüme bir kişi katılmış. Görüşürüz.
Görüşürüz.